Çalışmaya devam edeyim. Arkadaşlar çok para değil. Elimizle uğraşacağımıza 1000 liraya en ucuz böyle alınabiliyor. Alıp deneyebilirsiniz. Özgür Usta kanalına hoş geldiniz. Takipte kalın, videonun devamında montajı nasıl yaptık, neler yaşadık montajı esnasında videonun devamında. Biz çalışmaya devam edelim tarlamızda. Şunu kurulumunu yapalım beraber geldi. İnternetten aldığımız arkadaşlar, robotürkiye sitesinden aldığımız ağaç budama ve hatta ağaç kesme makinemiz geldi. 999 liraya aldım. 90 lira kargo bedeliyle 1089 liraya geldi. Ürünü hemen sizin önünüze açıyorum. Şöyle kutusu da geldi. Güzel tarafı içinde iki tane palası var. 10 santimlik ve 15 santimlik palası var. Daha önceden de bir tane almıştım. Ama biraz bizim yanlış kullanımımız sonucu onun motorunu yaktık. Sattık onu, ikinci ele gitti. Şimdi bu kampanyayı böyle görünce aldım. Sizin önünüzde açılışını yapayım istedim. Akülü ağaç kesme makinemiz. Şöyle göründüğü gibi. Çin malı arkadaşlar. Zaten ürünlerin çoğu Çin malı. Şöyle bakıyorum. Brand markası Degatto. İki tane paketin içinde aküsü var. Makinemiz var. Şöyle koruma demiri var, şeyi var, plastiği var. Şöyle oynak üstten desteği korumak için parçası var. Hemen kurulumuna geçeceğiz. Şöyle bir kurulum için yıldız tornavidası var.
Yanımda da.
Zincir var iki tane. Şimdi biraderim kuracak. İki tane palamız var. Biri 15 santim, biri 10 santim. Küçük isteyenlere küçük, büyük isteyenlere büyük pala ucu. Şöyle bir jantları var.
Ay, beyler çıkarın.
Naylon ipli. Tamam, çek yani sen. Şöyle bir şarj etme aparatımız var. Kutumuz da gayet güzel.
Hemen üstteki açıklamayı okuyalım. Lütfen ilk kullanımdan önce bataryaları 12 saat şarj edin diyor. Diğer zamanlarda kullanmadan önce en az 3 saat şarj edin diyor. Bu şekilde pil ömrü uzar diyor. Paket de bu şekilde. Şarjlı el testeresi model V12 brand markası degatto Made in PRC Çin malı. Arkadaşlar adaptörleri böyle. Şurada ucu var, şarj ucu var. Şöyle takıyorsunuz. Ve ilk kullanımda 12 saat şarj edin diyor. Kullanmadan önce bir gün şarjda olsun sabahtan akşama kadar. Ondan sonra kullanabiliriz. Hemen biz toplamaya geçelim. İki tane ağız var. İstersen şöyle büyük ağız takalım. Daha rahat keseriz diye. Şöyle söküyoruz. Çok zor değil. Bir tane plastik ucu var. Somun ucu, onu söküyoruz. İlk takması biraz tabii biz de ilk defa topladığımız için yani bu markayı en azından çok da bulmaca gibi değil ama hemen şak diye de kolay değil. Şöyle montajını da görelim. Şöyle bir yayı var. Onu da çıkarttık. Şöyle motorun çıkış ucunu gördük. Pala demirini takıyoruz. Zaten yeri belli, fazlası girmiyor. İki tane pala ucu var. Hangisini takacaksan onu takarız. Biz 15 santimlik pala ucunu takıyoruz.
Şuradan tornavida ayarıyla zincirin ayarını yapıyoruz.
Evet, oradan zincir.
Sıkılık ayarını. Zinciri ikisi aynı mı?
Biri 15 santim, biri 10 santim. Üzerlerinde ölçüsünü gösteren
4 inç yazıyor. Onda kaç inç yazıyor?
bakalım şöyle. Her türlü açacağız. Şu uzun zincir anlaşılıyor uzun olduğu. Şu da kısa zincir muhtemel. Bunu açalım. Bunda kısa olduğu anlaşılıyor yüzden arkadaşlar.
Bunların da bir kesim yönleri var gerçi ama.
Şöyle palasına göre de anlaşılıyor. Küçük palanın zinciri bu. Büyük palanın zinciri de o. İki tane zincir, iki tane de pala demiri gelmiş. Takarken biraz geç olabilir, zorlanabilirsiniz ama düzgün takalım, dikkatli takalım. Hata yapmayalım. Şurada görüyoruz. Şöyle dişini oturtuyoruz. Şu motora takıldı girecek. Çevirme şeyi mekanizmasına.
Tamam, buraya oturdu.
Buraya oturdu.
Şu alt tırnak şuraya girecek. Bunun önden cıvatayla ayarını yapacağız.
Evet. Ben de bunu şarj takalım bir arada. Olsun.
Oldu ki bunu çıkartırsanız yanlışlamaya şu takılma yöntemi var. Şu şekilde şimdi bunu anca çözebildik. Şu şey dışarıda kalacak şu tırnak. Şurada bir delik var. Oraya girecek bu.
Normalde bunu sökmemek lazım herhalde. Yani bunu sökmeyecektik. Biz söktük. Siz sökmeyin yani bunu takarken. Çıktı. Biraz bulana kadar zahmet çekilebiliyor. Ama kolay bulunuyor. Biz palayı takmak için o plastiği söktük. Ama onu normalde sökmenize gerek yok. Onu sökünce biraz uğraştırdı yani. Tekrar oturtmak. Evet. O şekilde. Bir tek vidası var burada. Kendi tornavidası sökmeye takmaya yarıyor. Ekstra bir aparata gerek ihtiyaç yok. Firma hepsini yanına göndermiş. Evet. Bu testere böyle ağaca girdiğinde bu kalkacak kendi kendine yukarıya. Normalde yakın duruyor.
Buradan ayarını yapıyoruz. Şuradan zincirin bolluk ayarını yapıyoruz buradan. Biraz daha sıksak iyi olacak.
Firma yanında yağ göndermemiş. Bir yağla arada bir yağ alınabilir. Daha rahat dönsün diye.
Yani şu şekilde yeter herhalde.
Evet.
Diğer şeylerini sıkalım şuradan.
Şöyle boşluklarını alıyoruz, sıkıyoruz.
Çok fazla sıkmayın, yalama olabilir.
Arkadaşlar nihayetinde 1000 liralık bir ürün. Çin malı. Deli gibi sıkmaya gerek yok yalama etmemek için.
Biraz fazla mı oldu?
Biraz bol bırakabilirsin. Biraz bol bırak.
Biraz gevşetelim.
Çok az gevşetmekte fayda var. Çok sıkı da yorar makineyi yani ısıtır. Fazla sıkmamak lazım. Şöyle hafiften bir tatlı boşluk iyi olur. Daha önceki makinemizde bunu izlemedik yani. Hiç oynamasın diye tatlı boşluk. Yalnız ben düğmesini anlayamadım tam. Düğme direkt kilitleniyor. Şu düğmeye basınca çalışıyor. Makinesi yanından. Güzel.
Bataryası da burada.
Tedbir amaçlıdır belki, bilmiyorum.
Normalde yanında düğmeye basmadan çalışılmıyor.
Güvenlik amaçlıdır belki.
Evet. Cihazın kurulumunu tamamladık. Bu cihazda yana bir düğme koymuşlar. Düğmeye basmadan şu alttaki düğme işe yaramıyor. Basma yani kilitliyor. Şuna basınca açılıyor. Hadi gidelim odun kesmeye. Sevgili arkadaşlar, burada dikkat edeceğimiz bir şey. Bu ağaç yaş ağaçları kesmek için, budama yapmak için veyahut da yaş ağaçların kuru dallarını almak için diyelim. Bunu böyle kuru ağaçları kesmek için kullanılırsa ısınmasına sebep olabiliriz, zarar görmesine sebep olabiliriz. Motorun yanmasına kadar gider iş. Motor satılmıyor mu? Satılıyor. İnternette motor da satılıyor. AliExpress'te de var.
Çin'den direkt sipariş edebilirsiniz. Ve hatta Türkiye'de de motor satışları var. İçindeki motoru var. Böyle sıklıkla olmasa da arada bir bozulabiliyor. İnternetten 354 liraya motor alınıp takılabiliyor. Çok da zor değil. Olabildiğince ıslak ağaçları, yaş ağaçları kesmeye çalışalım. Tarlamızda, bahçemizde ağaç kesimi için kullanalım. Ben uzun palasını 15 santimlik palayı taktım. 10 santimlik palası da var. Hadi keselim. Bacağımıza destek alalım.
Olmadı. Sana demek istedim bu işte.
Çıkartalım. Şunu şöyle açıyoruz. Komple çıkartmaya gerek yok. Şu bir siyah kısmı çıkartmaya gerek yok. Sadece pala kısmını söküp takabiliriz. İki tane pala kısmımız var. 15 santimlik ve 10 santimlik. Biz 15 santimlik takıyoruz.
Zincirde takarken şu küçük olan şey ön tarafa gelecek.
Evet.
Şu arkaya gelecek. Yani
Zincir arkadaşlar yönüne dikkat edelim. Yanlış takarsak ağacı kesmez veya da zor keser.
kesmiyor. Yani bu şöyle olmayacak yani. Böyle olmayacak.
Bak burayı görüyor musun?
Küçük taraf öne gelecek takarken palayı. Şu şekilde takıyoruz.
Burası çok sert. Buralar.
Şunu şöyle açıyoruz.
Burası çok fark ettin mi?
Evet.
İçi boş.
Şöyle şu şekilde.
Yuvalarına girecek.
Tamam, şu şekilde oldu.
Şurada görüyorsunuz yuvarlağına oturuyor. Şurası zincir içine giriyor.
Biraz şunu gevşetmek gerekiyor takarken. Ayağı cıvatasını biraz gevşetirsek daha rahat takılır.
Taka taka elinize alışacaktır. İlk takışta zor olabilir. Kapağını takıyorsunuz. Zaten bir tane kapağı var. Sevgili arkadaşlar, videonun başında şu zinciri ters taktık. Dolayısıyla vurunca evet birazcık kesti ama bir hayli zorlandı kesmede. Şimdi zinciri düzelttik, doğru taktık. Malum her zaman takmıyoruz. Hemen kesime geçiyoruz. Evet. Bakın direktman 2 saniye sürmedi kesmesi. Bir daha keselim.
Evet, temin ters taktık. Dolayısıyla kesmede zorlandık. Şöyle yakınlaşalım. Şu dişlere bir bakın. Dişlerin doğru yöne bakması çok önemli. Testereyi şu zincirini ters takınca arkadaşlar ters oluyor. Biz acemiliğimize geldi. Onda biraz zorlandık. Şurada oklar var, üçgenler var. Üçgenlerin dışı dışarıya bakacak. Şu dişlere de bakın, dişler de bu şekilde takılacak. Buna takım esnasında dikkat edin. Yoksa testereyi kesmiyor diye ağlanırsınız.
Kesti.
Ben başta öyle zannettim. Şöyle biraz kalın da bir şey keselim. Bir tane şöyle kurumuş bir kürek sapı var. Bir de onu keselim. Bakalım performans nasıl. Mükemmel. Kuru ağaç olmasına rağmen cort diye aldı. Bu yaş ağaç olursa bu kadar bile sürmez. Daha hızlı keser. Kemik gibi ağacı bile kolayca kesti. Sevgili arkadaşlar, takipte kalın. Ürün inceleme videolarında da karşınızda olmaya devam ediyorum. Ben Özgür Usta. Dekorasyon, izolasyon, güncel haberler ve ürün incelemeleriyle karşınızdayız. Takipte kalın. Arkadaşlar katılın, destek olun. Küçük orta cüzi miktarlarda katılıp destek olabilirsiniz bana. Videolarımıza like atın. Paylaşın, beğenin ki daha çok kitlelere ulaşsın. Arkadaşlar çok önemli. Şunu alıp da bunun nasıl montaj olacağını bilmemek sıkıntı. Böyle videoları paylaşıyorum ki sizlere de kolaylık olsun. Bu çantayla dağınık şekilde geliyor. Bunu toplayamadıktan sonra bunu almanın hiçbir faydası yok. Bir yere götürüp de bunu toplatsak 200-300 lira para vereceğiz, toplama parası vereceğiz. Ama böyle kendiniz seyrederek toplamasını da görebilirsiniz. Bedava toplarsınız ve çalışmaya başlarsınız. Bu şekilde umarım faydanız olmuştur. Görüşmek üzere. Selamlar, sevgiler.
Çalıştık, yorulduk. Birazcık yemek vakti. Pratik anlamda noodle yiyebiliriz. Biraz zeytinyağı ilave edelim. Mis gibi olsun. Sevgili arkadaşlar, bu takım çantasının yapım aşamasını anlatmıştım. Sizin de arabalarınızda böyle takım çantası bulunsun. Tuzumuz da burada. Biraz da tuz. Suyumuz kaynadı. Atalım malzememizi. Kaynamaya başladı. Sosumuzu da basalım. Şöyle bir karıştıralım bıçağımızla. Bir iki dakikaya hazır. Evet. Yemeğimiz hazır. Gömebiliriz.